İsmim Uğur Koçlar'dan Muş Gençlik Spor'un kadrolu yüzme antrenörüyüm. 8 yıldır yüzme branşıyla ilgileniyorum. Yüzmeye ilk yüzme bilmeyen projemiz var bakanlığımızın. Oradan çocuklarımızı seçiyoruz. Sonra bu çocuklarımızı 5 yaş, 7 yaş arasında seçiyoruz. Bunları 10 yaş Gençlik Spor Bakanlığımızın, Yüzme Federasyonumuzun 10 yaş yarışmasına hazırlanıyoruz. Ve 10 yaş, 11 yaş, 12 yaştan sonra da 13 yaşta milli takıma hazırlamaya çalışıyoruz. Şu an elimizde 70 tane yakın çok iyi sporcu yetiştirmekte ve bunlardan birçok sporcu başarıya ulaşmaktadır. Gençlik sporumuzun, Muş Gençlik Sporumuzun bize çok büyük katkıları oluyor bu şekilde. Ve şu an sporcularımızdan Berat Çağlar, Meryem Betül Korkmaz, Ahmet Korkmaz, Eren Çörtük, Arin Tohumcu sporcularımız Türkiye Şampiyonası'nda gidip geliyorlar ve şu an Berat Çağlar ise 11 yaş milli takım barajlarını geçti ve ayın Şubat aylarında, Mart ayları arasında milli takım seçmelerine girecek. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Sporcularımızı genellikle yüzme bilmeyen kalması projesinde seçiyoruz. 5 yaş, 7 yaş arasını tercih ediyoruz ve bunları 10 yaş federasyonlarımızın 10 yaşında başlıyor yarışmaları ve 10, 11 yaş, 12 yaştan sonra dediğim gibi milli takıma hazırlıyoruz. Şu an elimiz çok güçlü bir şekilde geliyoruz ve Doğu ve Güneydoğu'da tek Muş olarak Türkiye Şampiyonası'na katılıyoruz. Şu an yani Doğu'da bir tek biziz ve bize bakanlık bu şeyden çok destek veriyor. Gençlik Spor İl Müdürümüz çok iyi destekleri görüyoruz. Yani şu an durumumuz çok iyi ama 5 yıldır başlıyoruz bu yüzmeye Muş'ta. Yani 5 yıl içinde çok iyi işler yaptık. Şu an 6-7 tanesi milli takıma hazırlanıyor.
Merhabalar, ben Berat Çağlar. Şu an yüzme sporuyla ilgileniyorum. Uzun yıllardır emek verdiğim bir spor ve şu anda barajları geçtim. Çok sıkı bir şekilde hazırlanıyorum Mart ayındaki yüzme Türkiye Şampiyonası için. Milli takıma hazırlanıyorum. Hedeflerim var. İnşallah gerçekleştireceğim. Şu an antrenörlerim olsun, spor görevlileri olsun, sağ olsunlar. 6 gün antrenman yapıyoruz. Bir günde havuz temizliği var. O günde kara antrenmanı yapıyor hocalarımız. Çok memnunuz.